Evet, kilo hesaplama indeksi kodları çalıştırma videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz burada şimdi kilomuzu, boyumuzu ve bel çevremizi yazıp vücut indeksimizi hesaplayacağız. Evet, form kısmımızı açtık, bekliyoruz. Evet, açılacak inşallah. Evet, şimdi tasarım kısmımıza geldik. Boyumuz ne olsun? 1 kaç yapalım? 8 yapalım. Kilo 55. Bel çevresinde 65 sağlı, cinsiyet kadın. Vücut kitle indeksiniz zayıfsınız. Evet, gördüğünüz gibi kodumuz çalışıyor.